Selam arkadaşlar, bugün sizlere çeşitli çeşitli komutlar göstereceğim. Hemen yukarıdan komut bloğumu alacağım. Hemen şöyle aldım, komut bloğumuz burada. Şalterimi de koyuyorum. Sonra buradan ilk komutumuz görünmez olmak olacak. Hemen buradan hemen şekilde yazdım. Evet, şu an görünüyor. Şöyle bir değiştirelim. Bakın şu an görünmezim. Hatta şu an elimdeki şeyi bıraktığımda hiç gözükmüyor. Bakın şimdi bir tane Gordon çağıracağım. Gordon yani. Şu an Gordon farkında değil. Köye saldırmaya gidiyorlar. <laughs> Yanlışlıkla şalterleri de her tarafa koyuyorum öyle diyorlar. Şimdi ikinci olarak sizlere komut bloğunun etraftaki bütün hayvanları öldürmeyi göstereceğim. Hemen ben buradan şöyle yapıyorum. Hemen buradan yanlış yapmışım. Her zaman etkinlik tıklıyoruz. Ve şöyle bunu koyduğumuzda Gordon ölüyor. Hatta şöyle her tarafta ölürken çok tipsiz gözüküyor arkadaşlar. Şu an görünmez bir Gordon makine. Arkadaşlar şu an 10 metredekileri öldürüyor. 5 metre yaparsa komut bloğunun daha yakınlarında da ölüyor. Hatta mesela buraya koyduğumuzda ölmüyorlar. Bunu siz 20'de yapabilirsiniz uzaktakilerin ölmesini istiyorsanız ama böyle. Hatta kendisi de gelip ölebilir yani canı isterse arkaya doğru gidebilir. Bakın mesela bu kendisi öldü. Yani ölmeyi kendi istiyor. Buraya hatta bir tane yaratık koyalım. Çek.
Gelsin diye. Aa, gerçek koyun da ölüyor öyle bu yani. Böyle en azından anlarlar belki birazcık daha. Evet. Kendi isteğiyle geliyor.